Küçük Tavşan ve Sincap, ormanın en iyi dostları. Bir varmış, bir yokmuş, yemyeşil ormanların derinliklerinde, Küçük Tavşan adında neşeli ve meraklı bir tavşan yaşarmış. Küçük Tavşan, her gün ormanın farklı köşelerini keşfetmeyi sever, çiçeklerin arasından zıplar, kelebekleri kovalardı. En sevdiği şey, yeni arkadaşlar edinmek ve onlarla oyunlar oynamaktı. Bir sabah, güneş ormanı altın rengine boyarken, küçük tavşan hoplaya zıplaya ormanda dolaşıyordu. Birden, ağaçların tepesinden gelen bir çatırtı sesi duydu. Yukarı baktığında, minik bir sincapın ince bir dalda dengesini kaybettiğini fark etti. Tavşan, gözlerini korkuyla kısarak sincapın düşmesini izledi. Sincap, yere yumuşak otların üzerine düştü ama o kadar korkmuştu ki titriyordu. Küçük tavşan, hızla sincapın yanına koştu. "Endişelenme, seni kurtaracağım," dedi ve etraftan büyük bir yaprak bulup onu sincapın üzerine örttü. Sonra da hemen yakındaki ceviz ağacına tırmandı ve en taze cevizleri topladı. Küçük tavşan, bu cevizleri sincapın önüne koyarken, "Bu seni güçlendirir," dedi. Sincap bu iyiliğe o kadar minnettar oldu ki, gözlerinden mutluluk yaşları döküldü. "Senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım," dedi sincap. "Ben de senin gibi cesur olmak isterdim." O günden sonra, Küçük Tavşan ve Sincap ayrılmaz iki dost oldular. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyanır, ormanın dört bir yanını keşfe çıkarlar, birlikte oyunlar oynarlardı. Küçük Tavşan, Sincap'a cesur olmayı öğretirken, Sincap da tavşana hızlı tırmanma ve ormanda yiyecek bulma konusunda yeni beceriler kazandırdı. Bir gün, ormanda büyük bir fırtına patlak verdi. Rüzgar ağaçları sallıyor, gökyüzü korkutucu bir şekilde gürlüyordu. Tavşan ve Sincap, fırtınadan korunmak için hızla bir mağaraya sığındılar. Mağara, o günkü maceralarının merkezi oldu. Fırtına dinene kadar mağarada oyunlar oynadılar, birbirlerine hikayeler anlattılar. Küçük Tavşan, Sincap'a cesaret hikayeleri anlatırken, Sincap da tavşana ormanın en gizli hazinelerinden bahsetti. Fırtına sona erdiğinde, gökyüzü yeniden aydınlanmış, orman taptaze bir görünüme kavuşmuştu. İki dost, mağaradan çıkıp yağmurdan sonra oluşan gölcüklerde zıplamaya başladılar. Bu anlarda, küçük tavşan, dostluğun sadece zorluk anlarında değil, neşe ve mutluluk anlarında da en büyük hazine olduğunu anladı. Günler geçtikçe, küçük tavşan ve sincap, ormanın en bilge ve sevilen iki dostu oldular. Diğer hayvanlar onların dostluğuna hayran kalır, onlardan öğrenmek için yanlarına gelirlerdi. Bir gün ormanın en yaşlı kaplumbağası, "Bu dostluk, ormanımızın en büyük hazinesi," dedi. "Sizden öğrenecek çok şeyimiz var.
Böylece, Küçük Tavşan ve Sincap'ın dostluğu, ormandaki tüm hayvanlar için bir örnek oldu. Herkes onlardan ilham alarak daha yardımlaşır ve daha sevgi dolu yaşamaya başladı. Orman, artık sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda sevgi ve dostluğun hüküm sürdüğü bir yuva haline gelmişti. Küçük Tavşan ve Sincap, birlikte yaşadıkları bu güzel dostluğu her gün biraz daha pekiştirerek, mutlu bir hayat sürdüler. Onların dostluğu, her sabah güneşle birlikte yeniden doğar, ormana neşe ve huzur getirirdi. Ve onlar, ormanın en iyi dostları olarak, hayatlarının her anını birlikte yaşadılar, mutluluğun en güzelini buldular.